Demir TV sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir. Bursa Terminal. Pamukkale Turizm. Kamil Koç. 1 Aralık 2023 saat 10.42 bindiğim metro. Heykel Kent Meydanı. D1 Tramvay. Merhabalar kaptanlarım. 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar, kolay gelsin. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Oldu, iyi günler, kolay gelsin. 1 Aralık 2023. Bankalar Caddesi. Kaptanım merhabalar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kolay gelsin. Saat 11.30 İstanbul Konfor. Balıkesir Akşehir Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Mardin Seyahat. Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin. Demir TV iyi yolculuklar diler. Balıkesir Akşehir Turizm. Kamil Koç. Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Uludağ Turizm İstanbul. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Astor Turizm, Balıkesir, Edremit, Akçay, Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 11.30 Kamil Koç. Saat 11.41 Bayburt Seyahat, Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. Kaptanlarım merhaba. 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. Olsun, ileride olursun canım. Kaptanlarım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Günü kutlu olsun. İyi yolculuklar. Saat 11.43 Sakarya VIP Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Efe Tur. Demir TV iyi yolculuklar diler. Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptanlar Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım 30 Kasım Dünya Kaptan Şoförler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim Demir TV'ye.
Ne zaman yolculuk?
Çok teşekkür ederim. Çok rahat geldim.
Kaptanım unutamadığınız bir anınız var mı?
Vallahi şu an
Tamam. Bayburt Seyahat saat 11.30. Saat 11.30 Ali Osman Ulusoy, Demir TV iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Çanakkale Truva Turizm Demir TV iyi yolculuklar diler. Evet, 1 Aralık 2023 Çaylar şirketten. 2 İstanbul Konfor yan yana. Demir TV iyi yolculuklar diler.
Demir TV'ye afiyet olsun efendim.
Teşekkür ederim kaptanım.
İstanbul Konfor var.
Teşekkürler. Saat 12.
Gündoğdu Turizm. Saat 12 Astor Turizm. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kaptanım, Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Kaptanım, 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. İyi yolculuklar. Saat 12. Pamukkale Turizm İstanbul Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Kamil Koç Ankara. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12. Van Kalesi Demir TV iyi yolculuklar diler. Saat 12. Lüks Yalova Seyahat. Varan Turizm İzmir Söken Milas Bodrum. 30 Kasım Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. Saat 12. Lüks Yalova Seyahat. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun. BB Bas. Saat 12 Van Kalesi. Demir TV iyi yolculuklar diler. Dünya Şoförler Gününüz kutlu olsun.